Evet dostlar, tekrardan beraberiz. Bugün günlerden 17 Nisan 2024, günlerden çarşamba. Bahçemize çapa yapıyoruz. Adem Usta ile beraber bahçemize çapa yapıyoruz bugün. Geçen hafta ağaçlarımızı ilaçladık, ağaçlarımızı budadık, aşılarımızı yaptık. Karıncalara ağaçlara çıkmaması için onlara pet şişeden bir uygulama yaptık. Zaten izlediniz, çok da izleyen dostum oldu. Çok rüzgar var, inşallah sesim iyi çıkıyordur. Bugün bahçemize çapa yapıyoruz Adem Usta ile beraber. Bir tarafını bitirdi. Mayıs'ın ilk haftası ekiyoruz biz dostlar. Çok rüzgar var. Mayıs'ın ilk haftası sebzelerimizi ekiyoruz burada. İstanbul Çatalca ilçesi Hallaçlı mahallesindeyiz. Ondan önce ekersek akşamları soğuk olabiliyor. Sebzelerimiz soğuktan zarar görüyor. Hadi bakalım devam edelim.
Evet arkadaşlar, Angelina erik ağacımıza kiraz aşısı yapmıştım. Allah nazardan korusun. Kirazlarımız olmaya başladı. Kiraz aşımız tutmuş. Ortalama 25-30 tane de meyveye dönüyor çiçekleri. Bu tarafın çapasını bitirdik az önce. 4 kat geçti buradan. Tam 4 kat. Bu masayı bu tarafa aldık. Şuradaydı masamız. Şimdi Adem Usta bu tarafa başladı. Toprak güzel arkadaşlar. Tam zamanında çapa yaptık. Tam tavında toprak. Toprak çok güzel. Buna bir tarım kireci atacağız. Daha sonra bir hafta sonra üstünden bir kat daha çapa geçeceğiz. Bakın ağaçlarımızda hiçbir tane bile karınca yok dostlar. Bu uygulamayı tüm dostlarıma şiddetle tavsiye ediyorum. Tüm ağaçlarımıza yapmıştık. Çok basit bir uygulama. 5 litrelik pet şişeyi alıp altını ve üstünü kesip ortadan bir daha kesiyoruz. Ağaca çevrece bantlıyoruz sıkıca. Üstten kesinlikle karınca geçemeyecek şekilde yapıyoruz. Bir tane karınca ağacımıza çıkmıyor. Bakın bu ağaç elma ağacı. Meyveleri de olgunlaşmaya başladı. Ben çok memnun kaldım. Şimdi bahçemize çapa yapıyoruz. Yaklaşık 15-20 gün sonra da ekimini yapacağız, sebze ekimlerimizi.
Bahçenin tesviyesi de çok güzel oldu. Çapa yaparken Adem Usta tam 4 kat geçti bu tarafa. Şu an bu tarafa da 3. katı geçiyor zaten. Aynı zamanda da bakın ortadaki tepecik tesviye oluyor. Adem Usta motora bakım yaparken bir şey daha söylemem lazım. Değerli dostlar, izleyiciler, takipçilerim, her şeyin bir zamanı var. Çapanın da zamanı var. Ağaç budamanın da zamanı var. İlaçlamanın da zamanı var. Aşı yapmanın da zamanı var. Yani gübre atmanın bile zamanı var. Şimdi bahçemizi bundan 15 gün önce çapa yapsaydık çamurdu dibi. Çünkü bu kış çok yağmur yağdı. Kar yağmasa da yağmur çok yağdı. Toprak bayağı bir suya doymuş oldu. Toprağın altı çamurdu. Bu rüzgarlarla beraber üst katmanı kurudu. Şimdi bakın toprak ıslak olduğu, yani tam tavında renginden belli ediyor zaten. O yüzden biz bekledik. Bugün Nisan'ın 17'si 2024 günlerden çarşamba. Ortalama Mayıs'ın ilk haftası 7'si, 8'i, 9'u, 10'u gibi de sebzelerimizi ekeceğiz inşallah. Onları da sizlerle paylaşacağım. Evet dostlar, son katını atıyoruz şimdi çapanın. Arkadaşım sağ olsun kendi bahçesi gibi ilgileniyor, çapa yapıyor. Dörder kat geçti her tarafa. Bir iki gün böyle havalandıktan sonra rüzgarla ve güneşle bir tırmıkla tesviye yapıp ondan sonra bir hafta sonra tekrar bir kat daha atıp Mayıs'ın ilk haftasında da ekimini yapacağız. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan önceki videom karıncalar için ağaçlara pet şişeden bir uygulama yapmıştık. Çok izlenildi sizlerin tarafından. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer videolarım sizler için faydalı oluyorsa beğenip paylaşırsanız ve yorum yaparsanız hepinize ayrıyetten teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.